जीवे जीवे Pakistan, जीवे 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 Pakistan, Pakistan Pakistan, जीवे Pakistan, Pakistan Pakistan, जीवे Pakistan, जीवे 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 Pakistan.
Sevgili izleyenler, Türkiye'den geldik. Türkiye'de kardeş Pakistan ülkenin bu görmüş olduğunuz Cevval buradaki amigosu diyebiliriz. Burayı neşelendiren, burayı canlandıran, buradaki etkinlikleri canlandıran beyefendi. What is your name?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है मोहम्मद शफीक वाघा। मैं 18 साल से वाघा बॉर्डर पे आता हूँ। अपने पाकिस्तान से मोहब्बत, अपने पाकिस्तान से प्यार करता हूँ। पाकिस्तान रेंजर के जवान परेड करते, बड़ा जज्बा जोश हमें भी है। मैं 18 साल से आता हूँ, अपने पाकिस्तान मोहब्बत प्यार करता हूँ। मेरी ज़िंदगी जो भी मैं वाघा बॉर्डर पे आता रहूँगा, अपने पाकिस्तान का नाम बुलंद करता रहूँगा। साडा सोना पाकिस्तान, बड़ी फौज दुश्मन की मानते हैं, लेकिन है सारी बोतल ये भी हम जानते हैं। पाकिस्तान के नारे वजनगे, लाख के दुश्मन अगे भजन दे। ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। Pakistan Pakistan.
जीवे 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 Pakistan, जीवे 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 Pakistan, Pakistan Pakistan.
Pakistan!
जिंदाबाद।
Pakistan!
जिंदाबाद।
Maşallah!
Pakistan जिंदाबाद।
Zindabad!
Pakistan जिंदाबाद। साडी जनता साडी जान, साडा सोना Pakistan, Pakistan जिंदाबाद।
Evet sevgili izleyenler, Pakistan çok yaşa diyor kardeşimiz. Gerçekten burada çok duygulandık, çok etkilendik.
Pakistan Ranger जिंदाबाद, Pakistan Ranger जिंदाबाद।
Pakistan çok yaşa diyor sevgili izleyenler. Gerçekten Pakistan çok yaşasın. İnşallah Allah Pakistan'ın yolunu her zaman açık etsin, daim etsin diyoruz.
जीवे जीवे जीवे।
Sevgili izleyenler, gerçekten muhteşem, böyle hakikaten bilmiyorum, insanın psikolojisi bozuluyor. Hem de benim gibi bir adam, maşallah, Allah nazardan saklasın. Pakistan'ın en önemli etkinliklerinden bir tanesindeyiz. Hemen karşımız Hindistan. Pakistan ve Hindistan'ın sınır olmuş olduğu noktadayız. Bu görmüş olduğunuz askerler, buradaki muhafızlar, az önce izlemiş olduğunuz muhteşem gösterileri yapan insanlar. Kendilerine gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle Pakistan'la Hindistan arasındaki bu tatlı sürtüşme her gün yapılan, bu görmüş olduğunuz alanda her gün yapılan bu güzel etkinliklerle süsleniyor. Ben hakikaten kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Evet, gördüğünüz gibi adam benden karizmatik, kızlarla ona. Okay, please, please. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, işte sıkıntı bu. İşte. Sevgili izleyenler, Hindistan ve Pakistan'ın bu güzel atışmasını, bu geleneksel olmuş artık töreni yaklaşık 30 yıldan beri, değil mi Şeyda? Bu arada yapım koordinatörümüz Şeyda'yı da merak edenler, Şeyda burada yanımda. Şeyda ile bugünkü organizasyonu değerlendireceğiz. Şeyda, ne diyorsun? Ben bugün çok etkilendim. Dünyada böyle bir olay yok Şeyda. Bak, dünyada yok.
Bence de. Kesinlikle böyle bir olay yok. Bildiğiniz iki ülke sınırda birbirlerine güç gösterisi yapıyorlar.
Evet.
Ben senden daha güçlüyüm ve yaptıkları hareket de aynen bu şekilde oluyor.
Evet, evet.
Ben senden daha güçlüyüm tarzında.
Ama aslında bunlar aslında kardeş gibiler.
Hindistanlılar da
Yani bir de hani bunlar tabii önceden beraber yaşamışlar, birlikte yaşamışlar. Bugün ise birbirlerine nispet yapıyorlar. Buradaki bu gösteri 30 yıldan beri, sevgili izleyenler, bu gösteri 30 yıldan beri süren bir gösteri. Hafta içi her gün bu yoğunlukta ama hafta sonları, cumartesi, pazar günleri izdiham oluşuyor burada. Tabii ki buradaki insanların coşkusu, buradaki insanların milliyetçilik duygusu, bağlılık duygusu, bir Pakistanlıyla bir Hindistanlıyı aslında bir araya getirmeyi planlıyoruz. Umut ediyorum ki bu programda getirebiliriz. Bilmiyorum, onu soracağız koordinatöre.
Umarım. Yalnız şu kardeşliği açıklarken gerçekten bayrak seremonisi başlamadan önce Hindistanlı asker ve Pakistanlı asker bir araya geliyor ve el sıkışıyorlar.
Evet.
Yalnız bu çok sert, şiddetli bir şekilde olsa dahi gerçekten ilginç bir şey.
Evet.
En azından barışçıl olduklarını niteliyorlar.
Ama dünyada bak, dünya üzerinde böyle bir gösteri, böyle bir olay yok.
Çünkü bu milletler birlikte uzun yıllar boyunca yaşamış bir insanlar. Ne olacak? Tabii ki yine barışçıl bir şekilde devam etmek zorundalar ve sürekli zaten Pakistan'da da Hintliler var mutlaka.
Ama şey diyorlar burada, hani kardeşiz ama hani laubali de olmayalım birbirimizle falan yani.
Hindistan. Aynen yani biz zaten bu kadar şiddetli gösterilerimizi yapalım.
Evet. Evet. Evet.
Bak biz daha güçlüyüz ki bayağı bir ses geldi bu sefer Pakistan tarafından gördüğümüz kadarıyla.
Evet, evet. Evet.
Gerçekten çok ilginçti.
Yoğun ilgi gören bir gerçekten seremoni diyelim burada.
Dünya turunun en güzel anlarından bir tanesi diyebiliriz değil mi şeyde?
Ben çok etkilendim. İnanılmaz derecede etkilendim. Böyle bir şey beklemiyordum. Hani ben sadece bildiğiniz
Ben de zannediyordum ki böyle atlar falan yürüyecekler böyle yani.